Giderlerimiz çok fazla, kar oranlarımız çok düşük maalesef.
Mazot, gübre, e, su giderlerimiz, bunlar bizim belimizi büken şeyler.
Biz bugün burada bu suyla ilgili Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Hayvancılıkla ilgili arkadaşlarımız birebir çalışma yaptılar. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız elli ton su elli T L. Bu vatandaşlarımızın hayvancılık abonesi yapılması ile ilgili göreve geldiğimizde iki yüz doksan üç olan hayvancılıkla uğraşan vatandaşımıza tek tek dolaştılar ve beş bin altı yüz on sekiz aboneye ulaştılar.
Başkan Muhittin Böcek, Asat Kasım ayı olağan meclisinde verdiği suya indirim müjdesi sonrası hayvancılıkla uğraşan Antalyalılar memnuniyetlerini dile getirdi.
Ekmek beş lira, hayat pahalı. Çiftçiye her yapılan destek bizim için büyük bir şey.
Birçok hayvancılıkla geçimini sağlayan insan var. Mutlaka faydası olacaktır. Başkanımdan Allah razı olsun.
Bu kadar güzel bir hizmet sunup bize böyle bir yardım sunduğu için çok çok teşekkürler.
Antalya için çalışıyoruz.